Selamünaleyküm.
Vurmayın öyle.
Kusura bakmayın, ben tarzım böyle.
Buyurun.
Kitap bakacaktım ben.
Nasıl bir kitap?
Okumalık, okumalık yani kapağı olan, yazılı.
Ne tarz bir kitap istiyorsunuz? Mesela beğendiğiniz bir tür var mı?
Daha çok günümüz yazarları değil de hani dünya klasiklerinden Cinali, Akıllı Piriler gibisine.
Merhaba. Kitabı bırakıyorum ben.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Rica ederim.
Bak hele optik, bu kitap ne lan?
Hugo. Hugo abi.
Hugo, güzel mi?
Güzel.
Tamam kitap kaybol. Mesela Hugo.
Victor Hugo, evet, dünya klasiği olarak buyurun ben size bunu önerim. Hem yaşınıza çok daha uygun düşecek.
Sağ olun, teşekkür ederim. Zaten çok bayılırız ya Hugo'ya. Hepimiz, bütün Türkiye olarak Hugo'yu çok seviyoruz. Kısa boylu, kulakları böyle şey, Tolga abi de olsun. Çok yardımcı oluyor telefonla arayana da. Yazık, sefillik, hakikaten sefillik.
Bir şey soracağım. Üye misiniz?
Evet üyeyiz kütüphaneye. Ailecek üye olduk biz, kombine, aile üyeli.
Anladım. Ben kartınızı bir göreyim.
Hanımefendi kartı posta yoluyla geldiği için şeyde kaldı. Arabanın torpidosunda hemen bir şeyin arasına soktu. Ruhsatın arasına sıkıştırdım, hem trafik sigortası, kasko filan bütün işime yaranır orada.
Lütfen kartı getirin, ben de işlemleri yapayım.
Ben şimdi size bir işlem yapacağım. Hanımefendi biz buraya otobüsle geldik. Buradan girdik 110 arkadaş. Hepimiz öğretime açız. Baba beni okula gönderle geldik biz. Kardelenim ben. Ünsüleyim ben ya.
Beyefendi, kart yoksa kitap da yok. Kurallar böyle, kusura bakmayın.
Siz benim 35 yıllık eğitim açlığımı söndürün. Ben de sizin 55 yıldır cinsel açlığınızı söndüreyim. Ateşini alırım.